Etrafımızda cereyan eden olaylara bir göz atacak olursak e, biz iki ülkenin işbirliği içerisinde beraber çalışmamız ve olumlu bir hava içerisinde barışa, refaha, uluslararası hukuka saygı e, bazında e, bütün bu değerleri daha ileriye götürmemiz... E, çok açık açık bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Yunanistanla Türkiye'nin her zamankinden fazla mevcut olan bu ortak pozitif siyasi radikal e, geliştirmesi elzemdir. Echo das epignosi tou Gegonotos oti parchoun zitimata sti ophe koia diaforitikes <laughs> prosengiseis ini simantikí η διατήρηση και εμπέδωση του επικοδομητικού κλίματος. Η παρουσία σας σήμερα στην Ελλάδα, μετά την πάροδο έξι ετών, πιστεύω ότι αντανακλά το θετικό αυτό πνεύμα. Σε τέτοια πράγματα, οι διαφορετικές πραγματικές είναι Fakat bu bilinçle e, ortak çalışmak, işbirliğini yürütebilmek sanırım e, bölgedeki barış ve refahı koruyup daha ileri düzeylere götürebilecektir. Barış Με τις σκέψεις αυτές, κύριε Πρόεδρε, διαβιβάζω τις ευχές μου στο φίλο λαό της Τουρκίας για ειρήνη και ευημερία και εύχομαι

Ee, yüksek düzeyli işbirliği e, konseyinin çalışmalarına başarılar diler. E, sizlere tekrar hoş geldiniz. İyi bayiler kalırsınız da kirli. Öncelikle tabii ki bu 5. yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızın Türkiye ve Yunanistan arasında

Bakanlarımız birbirleriyle, muhataplarıyla gayet anlamlı, bilinçli görüşmeler yapacaklar. İyi bölge tanıtıyor falan. Sakam Tabii hedef aramızdaki 5,5 milyar dolarlık ticaret hacmini 10 milyar dolara çıkarmak. Ve yine 5,5 dolar ve bu konuda hangi alanlarda ne gibi adımlar atabiliriz bunları görüşeceğiz. <laughs> ve tabi aramızdaki ön hazırlıkları tüm bakan arkadaşlarımız yapmış vaziyetteler. <laughs> ve bunlarla birlikte imzaları atıp yola çok daha anlamlı, güvenli bir şekilde devam edeceğiz. Bazıları da sabahın da sporlarız. Daha sonra da dronumuz mevcut olacak. Bardağın dolu tarafıyla konuşmak öyle zannediyorum ki gelecek için çok daha hayırlı olacak. Biz de bu tarafı ne kadar iyi olacak? Melo ki atın diyor bilir. Ne bilirsin? Böyle konuştuğumuz yemato meros potiriyor. seguro. Fez-te uma